Selamünaleyküm canlarım. Gülperili Mutfağa hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere gördüğünüz gibi kadayıf tatlısı yapacağım. Burarak güzel, şekilli, şüküllü, güzel bir kadayıf tatlısı yapacağım. Evet, ilk önce tepsimizi yağlamakla başladım. Sonracıma ne yaptım? Güzel cevizlerimi kırdım, hazırladım. Evet, şöyle hemen hemen e, yarım kilo altı yüz gram veya yedi yüz gram kadar kadayıfımız var bu tepsimize göre. Şimdi bu kadayıflarımızı şöyle uzun e, biçimde olacak şekilde uzatıyorum. Gördüğünüz gibi sarma kadayıf olacak. Yumuşak olması lazım. Sert kadayıf olursa hafiften suyunu şöyle elinizle su e, vererek ıslatabilirsiniz. Çünkü gördüğünüz gibi bu şekilde vuracağım. Evet. Burma kadayıf olacak. Yalnız e, ben gül şekli vereceğim. Şöyle içeriye doğru vurarak gördüğünüz gibi bu şekilde tepsime ne yapıyorum? Yerleştiriyorum. Evet, cevizlerimi de güzelce hazırladım. İsterseniz fındık da koyabilirsiniz. Ee, evinizde ne varsa onu ilave edebilirsiniz. Evet, bu şekilde cevizimizi yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi bura bura çevre çevre yuvarlak şekil vererek ne yapıyoruz? Gül şekli veriyoruz. Evet, içeriye doğru katlayarak evet bu şekilde tepsimize yerleştiriyoruz. Evet, sarmaya devam ediyoruz. Cevizimizi yerleştiriyoruz. Tekrar uçlarını hafiften birleştiriyoruz. Çıkmayacak şekilde ise zaten e, uçlarını birleşmenize gerek yok. Bu şekilde burarak güzelce hafiften bastırıyoruz. Çünkü e, bol olmasın. Güzel burduğumuz için şekilli olması gerekiyor. Servis yaparken de bu şekilde de çok kolay oluyor. Evet, tepsimize yerleştirdik. Bütün kadayıflarımızı üzerine bastıracağız. Sıkı sıkı sarmıştım zaten. Bunu da tekrar ek ilave ediyorum. Güzel kalıplı pişsin. Şimdi bu arada fırınımızın derecesini yüz seksen dereceye aldım. Ağır ateşte pişecek güzelce kızarması için.
Gördüğünüz gibi şöyle e, ne kadar diyelim bu yağımıza? Şöyle yüz elli gram, iki yüz gram kadar, yani yüz elli gram kadar var. Evet. Bu tereyağımızı hepsine eşit gelecek şekilde ilave ediyoruz. Kadayıf yağsız pişmez. Güzelce hepsine ilave edelim. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ben bugün tereyağı kullandım. Evet, hepsine eşit, eşit şekilde göz ayarıyla verebilirsiniz. Bu şekilde hazır. Şimdi fırınımıza gönderiyoruz. Bu arada şerbetimizi de hazırlayalım. Gördüğünüz gibi şerbetimiz bir kilo kadar toz şekerimiz ve dokuz yüz gram kadar da suyumuz var. Bunu da kaynattık, hazırladık. Evet, kadayıfımız fırından çıktı. Şimdi tersini çevireceğim. Altı da kızarsın diye. Malum bazı fırınlar kızartmıyor fakat benimkisi biraz kızarmaya durmuştu. Tekrar dedim bu şekilde çevireceğim dedim. Bu şekilde bakalım daha nasıl olacak. Daha güzel olduğunu gördüm. Siz de kadayıflarınızı çevirmeyi unutmayın hanımlar. Çevirince kadayıfımızın altı daha güzel pişiyor. Şerbetimizi verdiğimiz zaman tam güzel bir şekilde çıtır çıtır bir tatlı elde etmiş olacağız. Evet, şerbetimiz oldu. Kenarıya aldık. on beş dakika on dakika kadar da altını pişirdikten sonra şerbetimizi de üzerine gezdiriyoruz. Çok kaynar da olmayacak, hafif ılık olacak. Şerbetin tatlımız fırından çıkan kadayıfımız sıcak. Şerbetimiz de hafif ılık olacak. Evet, döküyoruz üzerine alacak şekilde. Evet canlarım, bu şekilde tatlımızı hazırlıyoruz. Soğuduktan sonra üzerine az hafif çektikten sonra süslemesini yapacağım. Bu arada kanalıma da abone olabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Yorumlarınızı da bekliyorum hanımlar, beyler. İnşallah hep beraber büyüyelim. Evet, şimdi üzerine evinizde ne varsa ceviz, Hindistan cevizi veyahut da çam fıstığı ne varsa süsleyebilirsiniz bu şekilde. Gördüğünüz gibi şekli hiç bozulmadı. Güzel bir şekilde çevirdikten sonra da Şerbetini de hemen hemen çekmek üzere. Şöyle bir on beş dakika kadar da şerbetini kaynattım. Evet, Hindistan cevizi de yanına ilave ediyorum. Renklensin diye. İnşallah güzel bir şekilde yeni videolarımızda daha güzel tariflerle, daha güzel düşüncelerle sizlerle beraber daha güzel tarifler yapıp sizlere sunmaya çalışacağım. Allah nasip ederse Allah'ın izniyle. Gördüğünüz gibi hazır. Çok güzel çıtır çıtır oldu. Şimdi bir servis tabağına alacağım. Sizlere de göstereceğim. Çok güzel kızardı. Altı da üstü de tam istediğimiz şekilde oldu. Şerbetini döktüğümüz zaman e, hamur olmaması için bu şekilde kızartmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi çok güzel kızarmış. Ortasındaki cevizler de görünüyor. Evet. Bu şekilde istediğimiz gibi nasıl şekil verdiysek o biçimde çıkıyor. Sizler de bu şekilde e, normal tepsilerinize de şekil verebilirsiniz. Evet. Çok çıtır çıtırtısını duyamazsınız ama ben e, kesinlikle tavsiye ediyorum bu şekilde yapmanızı. Harikulade oldu. Evet, gördüğünüz üzere çok lezzetli oldu. İçindeki tereyağı, ceviz lezzeti veren zaten onlar. Kadayıfımız da e, tabii ki e, taze ve güzel olması gerekiyor. Evet canlar, inşallah bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.